Hocam şu kalsiyum olayını, süt ve süt ürünlerini lütfen bize anlatın ve açıklığa kavuşsun bugün.
Hemen. Ee, sevgili seyirciler, düşünün bakalım, çocukluğunuzdan beri size çok büyük bir yalan söylendi ve bunu öğrendiğinizde şok olur musunuz? Ben olurdum. Bize hep şöyle anlatıldı. Yatmadan önce bir bardak ılık su içelim, süt içelim. Ee, işte biraz bisküviyle ya da kekle ya da kurabiyeyle süt çok iyi gider. O sütün kremsi tabakasını, o kremsi tadını ağzımızda hep çok beğendik. Ve eğer süt içersen kemiklerin kırılmaz dediler. Süt içersen çok protein alırsın dediler. Ve süt bıyığı olması hep reklam yapıldı. Dünyada da pek çok insan böyle resimler verdi. Peki acaba süt ve içeriğindeki protein ve içindeki kalsiyum bizim için iyi mi, kötü mü, yeterli mi? Ve kalsiyumu fazla almak acaba büyük hastalıklara ve ölüme neden olabilir mi? Öncelikle size bunları bugün aktarmak istiyorum. Ben kişisel olarak ve bir hekim olarak da yapılan klinik çalışmalara göre sütün içindeki protein ve kalsiyum açısından yeterli miktarda değil, daha da fazla içerdiği için e, insan vücuduna uyumlu olduğunu düşünmüyorum. Ben size bugün kendi deneyimlerimi ve klinik çalışma ile ilgili bazı bilgileri aktarıp sizin de kendi kararınıza varmanızı istiyorum. Evet, sütle doğal bir duygusal bağımız var. Süt deyince süt içme etme diyen birisine tepki gösterebiliyorsunuz. Burada buzağıyla yavrusunu görüyorsunuz. Ee, aslında süt üretimi ne yazık ki e, buzağı mutlaka doğrulduktan hemen sonra annesini hiç emmeden annesinden ayrılıyor ve eğer erkekse kesimhaneye gönderiliyor, kesiliyor. Eğer dişi ise doğan yavru buzağı, o zaman biraz daha süt vermesi için, yani biraz daha dolgunlaştıktan sonra ya yavrulanması için tekrar çoğaltılıyor ya da yine e, kesime gidebiliyor. Anne eğer emzirirse bir daha sütünü vermeyeceği için e, büyükbaş hayvanlar süt için çok fazla miktarda kullanılıyor. Bir dört beş yıl sonra da kesime gidiyor. Bir süt bir salgıdır. Neden bu salgıya ihtiyacımız var? Neden bu salgıyı içmek istiyoruz? Aslında düşünürsek hem üretim şekli hem de bize faydası olmadığı için artık bütün dünyada da bütün klinik çalışmalarda da son beş yıldır basbar bağırıyor bütün yayınlar. Kanada'da son üç yıldır günlük okul çağında da besin piramidinden süt ve süt ürünleri çıkarıldı. Bunu biliyor musunuz? Hem yoğurt hem peynir ama özellikle başta süt. Şimdi ben bir şey merak ediyorum. Mesela inek normalde topraktaki demiri, kalsiyum alarak otları yiyor. Sonra kendisi o sütü yapıyor. Sonra biz o sütü içiyoruz. Peki biz o yeşillikleri yesek acaba süt olur mu diye düşünüyorum. Evet, oluyor. Fesleğen, yeşillik, bütün yeşillikleri yedikçe özellikle e, bütün susam, bunun dışında keten tohumu, chia tohumu, bütün çekirdekleri şeyleri yedikçe nasıl anne sütü süt yapabiliyor? Biz de o çok istediğimiz kalsiyumu aslında yeşilliklerden alabiliyoruz. Bir aracıya ihtiyacımız yok. Çünkü toprakta yeteri kadar doğru bir topraksa oradan gelen yeşillikleri de alabiliyoruz.
Şimdi biz büyürken bize bir takım şeyleri söylediler. Ee, kalsiyum mutlaka yüksek miktarda alınmalı. Ama bu yüksek miktarda alındığında kimse bunun kalp hastalığı, çünkü fazla kalsiyum kasılmaya neden oluyor, kalp hastalığına neden oluyor. Böbrek taşına neden oluyor, böbrek yetmezliğine neden oluyor. Kalsifikasyon dediğimiz kanserin ilerleyen safhalarında e, kanser hücrelerinin içinde kalsifikasyona neden oluyor. Hatta ölümlere neden oluyor. Özellikle süt tüketiminin en yüksek olduğu yerler Finlandiya, Avrupa ülkeleri, İngiltere, Amerika'da çok yüksek miktarda süt ve süt ürünleri tüketimi olduğundan dolayı bu grup hastalıklar tansiyon, kalp hastalığı, diyabet, kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği, böbrek taşları çok fazla miktarda. Özellikle e, bu ülkelerde de yavaş yavaş azalması planlanıyor. Tabii burada biz süt içerken sadece fazla kalsiyum almıyoruz. Yanında fazla miktarda protein, laktoz alıyoruz. E, normalde inek sütünün içindeki laktozu tolere edemediğimiz için biz insanlar, insan yapısı bağırsakları, e, ne yazık ki bu laktoz intoleransı özellikle beş yaşından sonra başlıyor. Yani beş yaşına kadar bir miktar tolere ediyoruz, sonradan sonra tolere edemiyoruz. Mesela sen süt sana dokunuyor mu? Nasibe Hanım'a bir soralım.
Evet. Ben hiçbir zaman süt sevmedim ve de içemedim.
Hiç. Şimdi ben süt konuşuyoruz derken yine aslında ben de buna katılıyorum dedi Nasibe Hanım.
Evet, evet.
Ee, evet aslında sadece hani kemiklere gidip kalsiyum versin diye içtiğimiz süt, pek çok klinik çalışma da paylaşabiliriz. Daha sonra da bize sorabilirsiniz. Aslında dünyada da bu gerçekler biliniyor. Ki zaten pek çok enflamasyona ve hastalığa neden olduğu için artık önerilmiyor. Süt doğaldır deniyor ama süt kimin için doğal? Yavrusu için doğal. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Buzağısı için. Dünyada tek cins biziz. Başka bir cinsin sütünü içen. Aslında süt de bir salgı. Bebek normal doğduğunda e, ilk altı ayda kilosunun iki katına ulaşabilir. Ama bir e, buzağı yavrusu ise bir yıl içinde zaten erişkin haline geliyor. Hmm. İnsanlar ise yani bir çocuk on sekiz yılda erişkin hale geliyor. Bir inek sütündeki protein miktarıyla anne sütündeki protein miktarı çok daha az tabii ki. Yani bizim için yeterli olan bu nedenle bir de içinde hem protein hem kalsiyum fazla, fazlasıyla antibiyotik ve sığırların özellikle sütünü artırmak için içeren büyüme hormonları olduğu için bizde de hormonal dengesizlik yapıyor, sağlığımızı bozabiliyor. Bunları özellikle bugün size hatırlatmak istiyorum. E, kalsiyumun yanında aslında hep kemik erimesinden bahsediyoruz. D vitamini eksikliği var mı? E, K vitamini eksikliği söz konusu, sodyum, potasyum söz konusu. Sadece biz süt ve kalsiyumu ve o kemik erimesini aynı satırlara yazıp hep eşleştirmişiz. Aslında kalsiyumu fazla aldığımız zaman sağlığımız bozuluyor, dikkat edelim. Ve kemik erimesi sadece kalsiyum eksikliği değil, D vitamini eksikliği, K vitamini eksikliği, omega üç eksikliği, egzersiz eksikliği demek, hormonal dengesizlik demek. Mesela aşırı stres kemikleri eritiyor.
Kemik zayıflaması oluyor. Bu nedenle özellikle savaşlardan sonra yüksek stres altında olan, gelişmekte olan çocuklarda raşitizm yani osteopeni dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Kemikler erimeye başlıyor. İyi yapılan egzersizler bizim bu kemik erimesini azaltıyor. Sadece kalsiyum aldığımız zaman tüm dokularda, damarlarda, iç organlarda, böbrekte birikerek damarların ve organların kasılmasına, taşa neden oluyor. Taşların oluşması sonucunda da böbrek yetmezliğine kadar gidebiliyor. Ölümlere neden oluyor saptanmış. Ee, sadece kalsiyumu bilinçsizce ve supplement olarak da, yani dışarıdan besin takviyesi olarak da eğer ihtiyacımız dışında fazla alıyorsak, günde beş yüz miligramdan fazla aldığımız zaman bize toksik etki meydana getiriyor. Ama bunun yanında biz sadece kemik erimesi için D vitaminine, bütün vitaminlere dikkat etmemiz gerekiyor. Enflamasyondan bahsetmek istiyorum. Aslında vücudumuzda dışarıdan gelen bir travma, bir, bir yerimizi çarpabiliriz ya da bir mikrop gelebilir ya da minik bir içeriden bir e, antikor geliştirebiliriz. Biz buna karşı işte sıcaklık, yanma, ısı hissi, ağrı hissi olduğu zaman biz ona enflamasyon diyoruz. Kendi proteinimize de karşı yapabiliyoruz ve o zaman kronik enflamatuar hastalıklar meydana geliyor ve bu enflamasyon süreci vücudun bir koruyucu mekanizması ama kronikleştikçe bize ters tepiyor. Ne demek yani? Mesela bir astım hastalığı akciğerlerde olan bir sorun ve nefes alıyoruz, dışarı verirken de e, sorun yaşayabileceğimiz bir durum. Bunun dışında özellikle e, enflamatuar hastalıklardan söylemek istediğim bütün kronik romatizmal hastalıklar, sedef hastalığı, e, polikistik over hastalığı, e, bütün hepsi enflamasyonla meydana geliyor ve devam ediyor. Vücut bir tepki veriyor ama yeteri kadar savaşamıyor bu tepkiyle. Ve kronik enflamatuar hastalıklar sonucunda da kronik hastalıklar meydana geliyor ve bizler ilaç almaya devam ediyoruz. Ne yazık ki sürekli hayvansal gıda tükettiğimiz zaman özellikle süt ve süt ürünleri toksini kesmediğimiz için hem zararı kesmiyoruz hem de bir de onu iyileştirecek ilaç alınca e, ne yazık ki iyileşmekten ziyade daha da çetrefilli hale geliyor tıbbi durumumuz. Ee, insanlar e, mide ilacı alıyor, işte kemik erimesi ilacı alıyor, hep ilaç üstüne ilaç alıyoruz. Mutlaka doktorunuza danışarak almanız gerekiyor ama unutmayın ki e, Hipokrat'ın dediği gibi besinler aslında en iyi ilaçlarımızdır. E, ve biz hekimler size nasıl e, yemeniz içmeniz gerektiği konusunda da bilgi vermekle yükümlüyüz. Sadece ilaçlarınızı e, alarak evet iyileşiyoruz, ilaç almadan olmuyor tıbbi durumlarımızı düzeltmek için ama şunu bilin ki sizler doğru beslenirseniz ve yaşam şeklinizi doğru ritme oturtursanız ve hareket ederseniz, mobil varlıklarız aslında. Hareket etmek bir on dakikada yürümek olabilir bir kişiye göre bir saatte. O zaman bizler daha sağlıklı hale gelebiliyoruz. Hormonlarımız daha dengeli oluyor.
Ee, son olarak şunu söylemek istiyorum ki bir gün yine süt içmek isteyebilirsiniz. Bir kurabiyeyle. Gerçi Nasibe Hanım neyse ki sevmiyor. Kızın da içmiyordur muhtemelen.
Evet, yani e, bu birazcık daha böyle çocuk e, şeyleri var ya, sütleri.
Meyilli gibi mi? Küçük sütleri.
Ona biraz meyilli. E, çünkü babası seviyor.
Bizim de babamız seviyor ama artık dolabımızda bulunmuyor.
Evet.
Yani özel bir durum varsa çok gerekliyse alıyoruz. Ben şunu hatırlatmak istiyorum. Eğer yine elinize bir bardak süt ve kurabiye aldıysanız bir düşünün. O sütü lavaboya dökün. Gidip marketten, en yakın marketten ya da sipariş verin. Bitkisel bir süt alın. Kurabiyenizi onunla yiyin. Çok daha iyi hissedeceksiniz. Çünkü ben de bunu böyle yaptım. Ee, iki bin on yedi yılında dört Nisan'da bir daha sütü bıraktım, inek sütünü ve çok daha sağlıklıyım. Bunu kendiniz için yaptığınız gibi e, unutmayın ki şu anda dünyada her saat başı altı milyondan fazla hayvan katlediliyor. Sadece bizim masamıza yemek olarak gelebilmek için. Kendiniz için de, dünya sağlığı için de yediklerimize, içtiklerimize dikkat etmemiz gerekiyor. E, hayvanları öldürdüğümüz zaman bir süre sonra onlar da e, bize zarar vererek bizler aldığımız o gıdalarla kendimizi öldürmeye başlıyoruz. Sağlığımızı kaybediyoruz.
Şimdi birkaç tane soru sorabilir miyim?
Biraz ağır, ağır oldu bu soru, anlattıklarım.
Aslında ben e, sizinle daha çok zaman geçirdiğim için son dönemde bütün bu söylediklerinizi bir de daha da araştırdığınız için de biliyorum.
Şoka girmiş olabilirler. Evet. Hı hı.
E, aslında katılıyorum.
Evet.
Yani benim katılmam çok mu önemli? Zaten siz tıp doktorusunuz ama hani e,
Çok önemli. Her bir birey, estağfurullah. Her bir kişinin kendisi için artık katkı olmasını istiyorum. Ee, bu farkındalığın geldiyse ne mutlu bana ama zaten sen sevmiyormuşsun da.
ama ben sevmiyordum. Bakın şimdi ben, ben çocukken ve benim çocuk doktoru babam şöyle bir kanı vardı bizde.
Hmm.
Sen süt içmedin, boyun kısa kaldı.
Ne diyorlardı bir daha söyle. Süt içmedim mi?
Sen süt içmedin, onun için boyun kısa kaldı. Bak kuzenlerine, onlar uzun boylular.
Evet.
Niye? Onlar her akşam bir litreden fazla süt içiyorlardı.
Hı hı.
Bunu sormak istiyorum size. Her çocuğa bunu söylüyorlar.
Bir. Ee, bunlar doğru değil açıkçası. Ee, genetiğimizi anne boyundan alıyoruz. Hı hı. Büyük oranda ve babadan. Tabii ki aşırı protein alırsak kemiklerimiz de kaslarımız da fazla gelişiyor ama bu gerçek olan bir gelişme değil. Nasıl ki buzağının içtiği fazla protein, fazla kalsiyum onu bir yılda yaklaşık istediği erişkin hale getiriyorsak bizim daha ona on sekiz yılımız var. Bu nedenle aldığımız sütün içindeki fazla büyüme hormonu bizi gereksiz yere uzatıp genişletebiliyor, iştahımızı artırabiliyor. Hı hı. Ama en önemlisi de astıma, polikistik overe, diyabete, kalp hastalığına, kanser hastalığına neden oluyor. Bunların hepsi saptanmış durumda. Artık hiçbir şey gizlenemiyor. Hatta süt ve özellikle e, inek sütü ve kalsiyum öldürür diyor birçok yayınlar ve kitaplar var. Ama burada Birdenbire duygusal bağ kurduğunuz sütle ilgili ben tamamen bambaşka şeyler söyledim. Aslında çoğu da şöyle söylüyor bana. Hocam biz bunu sanki hissediyorduk. Mesela hastalar e, zayıfladıktan sonra pek çok vegan beslenenler de bize de geliyor Aristo diyetiyle. İşte mesela polikistik over bir ayda düzelebilir mi? Düzeliyor. Migren gidiyor. Migren bir enflamasyon nedeni ete bağlı da oluşuyor. Gerçekten de kişinin o kronik ağrıları, kronik enflamasyon gidiyor. Ve boy konusunda da aslında e, Nasibe Hanım belki daha fazla kilolu olup daha alerjik bir birey olabilirdi fazla süt içseydi. Çünkü genellikle daha e, böyle egzamaya, astıma yatkın insanlar oluyoruz.
Muhtemelen.
Çoğu da zaten aslında bunu fark etti. Laktoz intoleransından diye kesiyor ama ben de diyorum ki aslında içindeki kalsiyum miktarı bize o kadar gerekli değil. Protein miktarı da bize o kadar gerekli değil. Sütü bitkisel süt olarak tüketebiliriz. Başka aklına ne soru geliyor?
Başka aklıma gelen bir tane daha soru, e, özellikle bu çocuklar için konuşalım.
Hı hı.
Çocuklar süt içmezse olmaz. Doğru mu?
E, bu artık bitti.
Hı hı.
E, tam tersi aslında e, yeni doğanlara zaten hiç inek sütü verilmeden, mama verilmeden alabildiği kadar anne sütü verilmesi olunuyor.
O bir sene inek sütü yasak bildiğim kadarıyla.
Yasak.
Biz de yaptık.
Zaten e, bebekler için olan sütü biz takıntı haline getirip erişkin kendi içiyoruz bir. Bu bir patoloji. Hı hı. Ama fiziksel olarak çocuklarımızın inek sütüne ihtiyacı yok.
Peki.
Zaten pek çok pediatrist de çocuk doktoru da bunu önermiyor ve kesiyor.
Çok özür dilerim. Şimdi bizde şöyle bir inanış var. Anne sütü çok değerli ya.
Evet.
İşte anne sütü eşittir inek sütü.
Evet.
Bu doğru mu?
Anne sütü bizim için gerekli ve çok kıymetli ve içindeki protein miktarı ve kalsiyum miktarı çok bebekler için yeterli. Ee, inek sütü için e, ve diğer bütün hayvanların sütleri de kendi bebekleri için. Bir kere hayvanların gelişimi çok hızlı bize göre. Bir yıl içinde tamamen erişkin forma geliyorlar. Bizler ise biz on sekiz yaşına kadar geliyoruz. Biz ki bebekler kilosunun iki katını ancak altıncı ayda geliyor. Yani üç, üç kilo doğduysa yaklaşık altı kiloya e, altıncı ayın sonunda gelebiliyor. Fazlasıyla tükettiğimiz hayvansal gıda, özellikle süt ürünü artık çocuklarda önerilmiyor. Kanada'da mesela besin piramidinden süt çıkartıldı. Son üç yıldır.
Evet.
Ee, özellikle okullarda bilirsiniz süt dağıtılır, süt içilmesi provoke edilirdi.
Aynen öyle.
Aileler artık farkında, içirmiyorlar ama süt içmezse çocuğun boyu uzamaz artık. Yanlış bir hurafe. Önemli olan bebeğin kesinlikle anne sütü alması. Burada yanlış anlaşılmasın. Hı hı. Başka bir cinsin sütü bize uygun değil. Bu da klinik çalışmalarda saptanmış ve aşırı kalsiyum supplementler destekle de alınırsa da çeşitli hastalıklara neden oluyor. Benim uyarmak bir hekim olarak görevim. Tercih olarak ben de böyle besleniyorum. Ama burada en önemli şey bu kadar çok süt tüketimini gördüğümüz zaman insanlar da çok fazla soru sorup ve pek çok insan yan etkilerinden kurtulmaya başlayınca da biz de bu bilgiyi özellikle sizin sorularınızdan sonra da paylaşmak istedik.
Bence düşünüyorlarsa kesebilirler çocuklarından.
Peki bir baş... Tamam. Şimdi burada en azından e, bunu duymuş oldunuz.
Evet.
E, biraz zor olacaktır.
Araştırabilirler.
Bu tabii biraz geleneksel bir şey çünkü.
Evet, araştırabilirler. Kesinlikle duygusal bağları var çünkü sütle.
Evet, demin söylediğiniz gibi şimdi siz işin bu boyutunda bildiğiniz için tabii böyle bir şey var. Bir de biz çocukluğumuzda ve gençliğimizde süt içmedi isek ileride mutlaka kemik erimesi oluruz.
Evet, bu da yanlış.
Doğru mu?
Hı hı. Bu en büyük hurafelerden biriydi. Süt içmezseniz kemik erimesi olmaz. Tam tersi D vitamini, yürümeniz gerekiyor. Magnezyum, fosfat hepsini düzenli kullanmanız gerekiyor. Omega üç almanız gerekiyor. Bunların hepsiyle ve kolajen. Kemikteki en önemli konu cildimizde de var. Tip bir kolajen almamız gerekiyor. Bakın sadece e, süt ürünleri çok fazla bir dönem üretildiği için hep hı hı. sütle kalsiyum eşdeğer ve kemik erimesi aynı satırda birbirinin eşdeğeri olarak görülüyor. Sadece kalsiyum alırsak, sadece süt içersek kemik erimemiz düzelmez. Tam tersi diğer vitaminleri de almamız gerekiyor. Çünkü sadece kolajen de var. Yani protein yapısı çok yüksek kemiğin. Potasyum var, magnezyum var, omega üç almamız gerekiyor, K vitamini almamız gerekiyor, hormonal dengemiz iyi olmalı, egzersiz yapmamız gerekiyor. Aslında osteoporoz, kemik erimesi bir bütünsel durum ve bunun çözümü için mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor bu minerallere, vitaminlere. Aşırı kalsiyum alırsak ve günde beş yüz miligramdan fazla kalsiyum alırsanız sevgili seyirciler, böbrek hastalığından tutun da pek çok kalp hastalığı, tansiyona neden oluyor. Kalsiyum kanal blokörü dediğimiz bir ilaç grubu vardır. Yani bir sınıftır bu. Kalsiyum vücutta çok alınca çok kasılma oluyor. Yani hücre çeperinde arterioskleroz meydana geliyor. Yani kalsiyumu aşırı almak zaten tezat bir durum. Özellikle bu konuda uyarmak istiyorum. Besinle aldıklarımız da çok fazla birikebiliyor. Kemik erimesi için yapmanız gereken şeyler biraz daha fazla. Dikkat etmemiz gerekiyor.
Peki artık son bir dakikanın içindeyiz. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Fazla kalsiyum öldürebilir.
Evet, klinik çalışmalardan çıkan bu. Bugün bunu uyarmamız gerekiyor. Çünkü biz bu bilgiyi biliyorsak sizinle paylaşmak durumundayız. Çok fazla süt içip, yoğurt içip ve kalsiyum içse de bir türlü kemiklerim yerime gelmiyor diyorsanız sadece o görüntüde çok hafif grafilerde çıkabiliyor ama asıl yapısı, e, matriksi güçlenmiyor. Bu nedenle diğer vitaminler için de doktorunuzu lütfen danışınız. Kalsiyumu dikkatli kullanalım.